Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Selda. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Düzenli olarak video atmaya çalışıyorum ama tabii bunun da bir sonu gelecektir. Çünkü çekmeyi planladığım videoların sonuna gelmek üzereyiz. Ama bu Ocak ayı itibariyle en azından her hafta düzenli video atabiliyor olacağım. Şimdi biraz kitap alışverişi yaptım ben. Aslında bunları çok da planlamamıştım ama kitap kulübünü kurduktan sonra e, orada okuyacağımız kitaplar ve yazarlarla ilgili daha fazla e, izlenimimi paylaşabilmek adına, hani sizlere de böyle sadece bir kitabını okuyup gelmemek adına bazı kitaplar sipariş ettim, yazarların diğer kitaplarını. Arada da böyle çok tabii ki de istediğim bazı kitaplar vardı. Onları da eklemiş oldum. Böyle bir alışveriş birikti. Hani çok uzun bir video olmayacaktır ama bunları yerleştirmem lazım odadaki <laughs> kirlilik açısından. O yüzden bir an önce sizinle de paylaşayım ve yerleştireyim diye yerleştireyim yerlerine diye düşündüm. İlk kargomuzla başlayalım. E, siparişlerimin çoğu Amazon'dan, sanırım bir tanesi e, yalnızca Kitap Yurdu'ndandı. Bunu tabii yırtamadım. Bakalım bundan ne çıkacak. Evet, bundan Leyla Slimani'nin Hoşnamesi çıktı. Leyla Slimani'den biz Başkalarının Ülkesini okuyacağız. Hangi ayda okuyacağımızı şu an hatırlamıyorum. Mart ya da Mayıs, çok emin değilim. O yüzden yazardan başka bir kitap daha okumak istedim. Bu da iki bin on altı Concord ödülünü almış. Roman türündeydi diye hatırlıyorum. Bir tane öykülerini sipariş verdim diye aklımda kaldı ama şu an ondan çok emin değilim. E, o kadar çok kitaba baktım ki <laughs> çünkü e, hangilerini sipariş verdim, hangilerini vermedim hatırlayamadım. Aylin Yengin e, çevirisiyle e, yazılmış bir roman. Hemen biraz konusuna da bakalım. Burada da Fas asıllı birisinden bahsediliyor. Yazarımız zaten Faslıydı. Öyle olunca herhalde kitaplarında Fas'tan çok fazla bahsediliyor. Başkalarının ülkesinde de Fas'tan, Fas'ta yaşayan bir aileden bahsediyordu, bir çiftten bahsediyordu. Burada da Fas asıllı Fransız bir anneden bahsediyor ve kendisi avukat, meslektaşım. Öyle olunca bu hikayeyi o kitabı okumadan önce okumayı planlıyordum. Bu sebeple de almış oldum. Devam edelim. Bunlar çok sakat duruyorlar. <laughs> Umarım düşmezler. Ha, buradan da evet, bunu sevgili <laughs> Mügeciğim dedi ki Selda bu kaçmaz bence dedi. Cortázar hiç okumadım. Ötekinin Rüyası isimli bütün öykülerinin derlendiği bir derlemenin birinci kitabıymış bu. Süleyman Doğru çevirisiyle. Dediğim gibi hiç okumadım ama bunu Müge haber verdi.
Yanlış hatırlamıyorsam Amazon'da elli iki lira gibi bir rakama düşmüştü ve kendisi altı yüz on beş sayfa kadar bedava diyebiliriz böyle büyüklükteki bir kitap için. Cortázar da çok merak ettiğim yazarlardan birisi aslında. Bu kitapta haliyle öyküleri olması sebebiyle sanırım yazara başlamak için de uygun olacaktır diye tahmin ediyorum. Merakla okuyacağım bir kitap olacak. Bunu dediğim gibi o indirimi görünce aldım. Aslında planlarımda yoktu. Şöyle düşürmeden. Hop, tamam. Gelelim bu diğer kargomuza. Evet, burada daha çok kitap var. Evet, şu başka var mıydı? Bir tane daha vardı böyle. Bu dursun bakalım şimdilik. E, Coetzee'den e, hangi kitabı okuyacak? Barbarları Beklerken'i okuyacağız. Sanırım Mart ayında onu okuyacaktık. E, Utanç da biliyorsunuz ki Coetzee'nin çok çok meşhur, aslında en bilinen kitaplarından birisi. Öyle olunca Utancı da Coetzee'yi okumadan önce, yani Barbarları Beklerken'i okumadan önce okumak istediğim için bu alışverişimi de aldım. Yine bizim son kitabımız, son romanımız olması lazım. Kaan Murat Yanık'tan Dünyasızları okuyacağız. Kalküta isimli bir kitabı da varmış Kaan Murat Yanık'ın. Bu kitabını da aldım. Bu sanırım şiir derlemesi ya da şiir gibi yazılan roman veya öykülerden mi? Yok, bu bildiğimiz şiir kitabı ya. Bakıyorum. Evet, öyleymiş. Bunu da aldım. Sanırım Kaan Murat Yanık'ın tüm kitaplarını almış oldum. Yine merak ettiğim yazarlardan birisiydi. İyi oldu. Bu kitabı da neden aldım? İstanbul Öyküleri diye bir derleme bu aslında. Hatta İstanbul Büyükşehir'in yaptığı bir çalışmaymış. İçerisinde Başar Başarır, Buket Uzuner, Burhan Sönmez, Gönül Kıvılcım, Mario Levi, Murat Gülsoy, Murat Uyurkulak, Murat Yalçın, Nazlı Eray ve Nihan Eren'in öyküleri yer alıyormuş. Nihan Eren'in de biz Nefeshane kitabını okuyacağız. Öyle olunca Nihan Eren'in öyküsünün olması ve diğer yazarlar da sevdiğim yazarlardan olması sebebiyle bu kitabı da aldım. Böyle hatta jelatinli geldi. Çok sevindim. Böyle kitapları muhafaza etmek daha kolay oluyor. Korumak anlamında en azından. Gördüğünüz gibi yani ben <laughs> kitap kulübüne seçtiğim bütün yazarlardan başka şeyler de okuyayım diye tek tek araştırdım hepsini. Hangi kitapları var piyasada, hangilerini e, bende yokmuş. Hepsini almak istedim. Daha güzel olur ya. Hepsiyle ilgili en azından bir fikrimi paylaşmış olurum. Size de daha e, kalıcı bilgiler vermiş olurum diye düşünüyorum. Yine aynı şekilde bir derleme, Bana Adını Söyle, yirmi dört yazardan Yapı Kredi'nin bir derlemesi bu da.
Burada da
Serin, Ayşegül Çelik, Berat Alanyalı, Betül Dündar, Burhan Sönmez, Doğan Yarıcı, Emine Sevgi Özdemir, Faruk Duman, Filiz Özdem, Gürsel Korat, Haydar Ergülen, İnan Çetin, Karin Karakaşlı, Mahir Öztaş, Mehmet Zaman Saçlıoğlu, Murat Yalçın, Nalan Kiraz, Nihan Eren, Nursel Durel, Ömer F. Oyal, Özen Yula, Semra Topal, Uğur Yücel, Yiğit Vener'in.
hikayeleri varmış. Yine Nihan Eren'i araştırırken karşıma çıkan bir derlemeydi bu da. Çok güzel yazılmış. İçerisindeki bölümler çok güzel. Haydar Ergülen mesela Haydar Ergülen'in sayfasında böyle yap, düzenlenmiş. Ardından herhalde bu kitap için yazdığı öyküsü. Mesela Nalan Kiraz. Çok güzel bir çalışma olmuş bu. Çok hoşuma gitti. Uğur Yücel. Nihan Eren'i de bulmak istedim. Hemen. Aa, olmadı. Yes. Hikayeler halının üzerinden geçiyor diye Nihal Eren'in de şöyle bir e, öyküsü var burada. Bunu da merak ediyorum. E, daha sonrasında yine Nihan Eren'den Yavaş kitabını aldım. Bu da bir öykü kitabı. Okuyacağımız Nefeshane de bir öykü kitabı. Nefesle ilgili öykülerden oluştuğu yazıyordu arka kapak yazısında. Bunu da merak ediyorum. Yine yazardan başka kitaplar okumak istediğim için aldım. E, iki tane Danilo Kiss aldım. Danilo Kiss'ten de Ölüler Ansiklopedisi isimli öykü kitabını okuyacağız. Öyle olunca ben başka bir tane öykü kitabıyla bir de romanını aldım. Bunlardan hangisi öykü hangisi romanda hemen bakıyorum. Bu öykü kitabıymış. Ud ve Yara İzleri. Bu da romandı. Boris Davidoviç'in Davidoviç için Bir Mezar isimli. Bu iki kitabı çok sevilen kitapların arasındaydı. Öyle olunca bu ikisini de aldım. Bunları da yakın zamanda en azından toplantıya kadar okumuş olurum. Bu sevdaya da şöyle kapıldım bu arada. Ayşegül Hanım'ın toplantısını, yani Uyku Çiçeği'nin toplantısını yaparken Ayşegül Hanım'ın bütün kitaplarını okumuştum. E, o şekilde toplantıya başlamak benim için en azından büyük bir haz verdi. Öyle olunca diğer yazarlarda da aynı şeyi denemek istedim. Bütün kitaplarını olmasa da en azından o kulüp kitabı haricinde bir kitabını daha okumuş olmayı e, diliyorum. Umarım hepsi için başarabilirim. Sonrasında gelen kitabımız, bakalım buradan ne çıkacak. Aa, bu da işte bu çok çok merak ettiğim kitaplardan birisi. Yakın zamanda çıktı. Belki siz de biliyorsunuzdur. Ben bunu patlata patlata bir hal oldum daha dış kapağından. Heh.
Ee, Gökçer Tahincioğlu'ndan Sabahattin Ali'yi Ben Öldürdüm kitabı. Ya çok merak ediyorum. Sabahattin Ali'nin e, öldürülmesiyle ilgili aslında gün yüzüne çok çıkmayan bazı deliller üzerinden gerçekten hakikatin anlatılmaya çalışıldığı bir kitapmış. Ama bu kitapta da e, böyle nasıl bir anlatım derler ona? Bir yazar aslında bunu, e, bu delillerin peşine düşüp de bunlara dair bir araştırma yapıyormuş. Ben çok merak ettim bu kitabı. O yüzden aldım. Sabahattin Ali Külliyatımı onunla ilgili yazılan kitaplar bölümüne ekleyeceğim. Bunu yakın zamanda da okurum diye tahmin ediyorum. Ben şu kitaplarımı şöyle yanıma koyacağım. Evet, şimdi oldu. Buradan da bir kitap çıktı. Evet, aa, bu kitabın dokusu ne kadar farklıymış. Maggie O'Farrell'dan Hamnet'i aldım. iki bin yirmi Women's Prize for Fiction ödülünü almış. Bu Hamnet romanı çok e, beğenildi. Çok fazla yorum gördüm bu kitapla ilgili ama bir türlü almak nasip olmamıştı. En son kimin yıl sonu favorilerinde gördüm de almaya <laughs> karar verdim hatırlamıyorum. Domingo'dan çıkmış bir kitap ve çokça sevildi. Aslında Hamlet'ten yola çıkarak yazılmış bir kitap. Ee, çok merak ediyorum. Bu kitabı da okumak istiyorum. O yüzden alışverişime ekledim. Şurada birkaç tane de açılmış kargom var tabii. Onlardan önce şunu bir açalım bakalım. Burada da Buzzati'den Tanrı'yı Gören Köpek. Bu kitabı da yine çok merak ediyorum. Buzzati'den ben aslında Tatar Çölü'nü okumuştum daha önce. Yedi Ulak kitabını da sanırım Haziran ayında okuyacağımız öykü kitabıydı. Hiç öykü kitabını okumadım tabii. Tatar Çölü romandı zaten. Tanrı'yı Gören Köpek de bu ara çok fazla karşıma çıkan Buzzati'nin öykülerinin yer aldığı bir kitap. Öyle olunca bunu da yine o tarihe kadar okumayı planlıyorum. Çok sevildi çünkü çok fazla yorum gördüm bu kitapla ilgili de. Bir kargomu açmışım. İçinden acaba ne aldım? Hiçbir fikrim yok şu anda ne aldığıma dair. Ee, <laughs> evet bunlar. Sinem Sal'dan Behice'nin yarım kalan işlerini aldım. Sinem Sal'dan ben bu yıl, yani iki bin yirmi üç yılında daha doğrusu, Bizim Zamanımız isimli romanı dinleyip bayıldım. Üstüne Dank isimli öykü kitabını okudum. Bu kitabı da Zuhal'den gördüm. Zuhal bu kitabı çok sevdiğini söyledi. E, Storytel'de yoktu. E, sipariş verdim, Storytel'e eklendi. Daha kargom elime ulaşmadan. Artık ya oradan dinlerim ya buradan okurum bilmiyorum ama yazarın dilini çok sevdiğim için bu kitabını almak istedim.
Ee, daha sonrasında Eylül Görmüş'ün Pandora'nın Merakı isimli bir programı var. Belki takip ediyorsunuzdur. Bloomberg H T'de yayınlanıyor. Ee, Hakan Bıçakçı geçenlerde oraya konuktu. Ee, öyle olunca sohbetini aşırı sevdim ve çok güzel bir programdı. Onu izledikten sonra e, dedim ki ben Hakan Bıçakçı'yı hiç okumadım. Hemen iki tane kitabını aldım. Birincisi Silinmiş Sahneler. Diğeri de İki Rüya, Dokuz Gerçek isimli bu kitapları. İkisini de merak ediyorum. Ee, zaten sohbeti çok keyifliydi. Yazdığı şeyleri daha da merak ettim o sohbetten sonra. Bu roman türünde yazılmış bu kitap. Bu da resimlerle oluşturulmuş bir novellaymış. Bakalım, merak ediyorum. Yazarla tanışma kitaplarım olacak. Hangisi olacağına daha karar vermedim. Ee, sonrasında bir kargom daha var burada. Ah, yapıştı elime. Evet, buradan ne çıkacak? Ha, Arlin Çiçekçi. Ee, Arlin Çiçekçi'den de Servinle ve Üç Güzeller isimli kitabı okuyacağız. Ee, ben de başka kitabı var mı diye bakarken bu kitabını buldum. Beşerbaz'ın Marifeti isimli Holden'den çıkmış bir kitap bu da. Bunu da merakla okuyacağım. Ee, Arlin Çiçekçi daha önce çünkü hiç okumadım. Öyle olunca artık bir tanışmam lazım yani. Özellikle toplantıdan önce tanışsam çok daha iyi olacak benim için. Ee, hemen bakıyorum. Bu da roman türünde yazılmış bir kitap anladığım kadarıyla. Evet, öyle görünüyor. Bunu da merakla okuyacağım. Ee, daha sonrasında bunu açtım. Bu şeyindi. Hikmet Hükümenoğlu'nun sıfır dört sıfır sıfır kitaba başlayacağım için açmam gerekti. Hatta şu anda okuyorum, yarıladım sayılır. Yine çok güzel bir hikaye. Kör Burun ve Harika Bir Hayat'tan sonra benim en sevdiğim yazarlar arasında yerini aldı. Her ay bir Hükmenoğlu okuyorum Ayşenur'la birlikte. sıfır dört sıfır sıfırda sıradaki kitabımızdı. Önümüzdeki ayda Atmaca'yı okuyacağız muhtemelen. Çok güzel bir dili var. Ben çok severek okuyorum. Bunu da bu alışverişlerime eklemiş oldum. Şunu şöyle yanıma ayırayım. Kitap yurdundan bir de siparişim vardı. Ya buradan bir tane siparişim iptal oldu. Ona çok üzüldüm. Ee, Kral Salomon'un bir şeyi. Şu an sonunu hatırlayamadım. O kitabı da sipariş vermiştim ama maalesef ki iptal ettiler. Stoklarında yokmuş. Ee, K. Murat Yanık'ın Dünyasızlar. Bu bizim e, kitap kulübü kitabımız. Ee, Haziran ayında okuyacağımız e, kitap. Epeyce de kalınmış ya. Kalınlığını, bu kadar kalın olduğunu bilmiyordum. K. Murat Yanık yeni tanışacağım yazarlardan birisi.
Tabii öyle olunca başka kitaplarını da aldım. Çünkü çok fazla övgü duyuyorum hakkında. Uzakların Şarkısı da bunlardan birisiydi. Bu da yine roman türünde yazılmış bir kitap. Bunu da merakla okurum. Çünkü merak ediyorum epeyce yazarı. E, kitapları bu yazarın da karışık ya yayın evi olarak. Bir Turkuaz yayınlarından çıkmış, bir Ketebe'den çıkmış. Az önce bir tane daha kitabı elime geçmişti. O hangisiydi şu an hatırlamıyorum. Kalküta. Başka burada K. Murat Yanık var mı bakayım. Evet varmış. E, Sular Üstünde Gökler Altında. Bu da Ketebe'den çıkmış. Bunu yakın zamanda Ayşenur okudu. Biraz farklı demişti. Merak ediyorum. Bakalım nasıl bir kitap bu da. Bu da yanında yığınla dolduk yani burası. Ee, Kobe Abe'den Başkasının Yüzünü aldım. Bu kitabını çok merak ediyordum. Kumların Kadını'yla çok etkilenmiştim çünkü. Ne zamandır alacağım alacağım bir türlü alamamıştım. Öyle olunca bunu da aldım. Ee, yine bu yılın Nobel ödülünü alan e, Jon Fosse'dan Sabahtan Akşama isimli kitabı aldım. Zaten en bilinen ve e, sevilen kitap kitabı bu. Bunun haricinde bir de üçleme kitabı vardı. Bir tane daha kitabı vardı. Melankoliydi galiba. Bakalım bunu seversem onları da okurum diye başlangıç için bunu aldım. Ve son olarak Hıfzı Topuz'dan Başın Öne Eğilmesin, Sabahattin Ali'nin romanı. Bu kitapta yine Sabahattin Ali'nin üzerine yazılmış kitaplardan merak ettiklerimden birisiydi. Öyle olunca diğerlerinin yanına eklemek için ve Sabahattin Ali ile ilgili çekeceğim videoya da hazırlık olması adına bu kitabı da aldım. Elimde çokça Sabahattin Ali kitabı birikti. Onları artık okuyup bir video haline getirmem <laughs> gerekiyor. Umarım bunun için böyle uzun bir vaktim olur, geniş bir vaktim olur. İki tane de Müge'den gelen kitabım var. Müge kitaplığını düzenledi. Öyle olunca kitaplığından çıkarmayı düşündüğü iki <laughs> kitabı varmış. Dedim ki ben alırım onları. Feryal Tilmaç'tan Sen Yabancı Değilsin isimli öykü kitabı. Öykü olduğu için aldım. Yazardan daha önce hiçbir kitap okumadım. İthaki'den çıkıyor kitap. Öyle olunca farklı bir yazarla tanışmış olurum diyerek bunu istedim. Bir de Lispector'dan, Clarice Lispector'dan Yabani Kalbin Yakınlarında isimli bu kitabı. Müge okumuş bunu aslında ama çok iyi bir intiba uyandırmamış. Lispector okumayı ben de çok sev- merak ediyordum. Sanırım Yıldızın Saati isimli bir kitabı var. En çok onu görüyorum. Ben bu kitapla başlarım belki de. E, merak ettiğim bir yazardı. Öyle olunca bunu da Ondan istedim. Bunları ben alırım diye. Evet, aldığım kitaplar bu şekilde. Hepsini şöyle göstersem <laughs> sadece. Çünkü kaldırırsam düşer misiniz? Hop, şöyle gösterdim. Alttakiler ters dönmüş. Artık yapacak bir şey yok. E, aralarında okuduklarınız var mı? Bana eşlik etmek istedikleriniz olursa çok sevinirim. Kitap kulübüyle ilgili kitaplarda daha çok. Yani aslında oradan sadece Dünyasızlar kitabı, kitap kulübü kitabımızda. Diğerleri yazarların da başka kitapları, kitap kulübü haricindeki kitapları. E, kitap kulübüyle ilgili sorular da geliyor. Bana mesaj atarak kitap kulübüne dahil olabilirsiniz. Ama kulübe dahil olmak istemeyip sadece e, bir kitap için mesela toplantıya katılmak istiyorsunuz. Yine mesaj atın, ben toplantı günü bağlantı paylaşıyorum. Not alıyorum çünkü bu şekilde katılmak isteyenleri. Çünkü kulübün tamamına katılmak istemeyebilirsiniz yani. Benim için hiç sorun yok. E, o şekilde de mesaj atabilirsiniz. Aldıklarım bu şekildeydi. Bakalım bir sonraki alışveriş videosu için biraz bekleriz diye tahmin ediyorum. Çünkü almayı planladığım kitaplar zaten e, pek yoktu. Bunları da e, kitap kulübü vasıtasıyla almak istedim aslında. Yani şu anda bir kitap ihtiyacım söz konusu değil. Öyle olunca uzun bir süre alışveriş videosu göremeyebiliriz. Sürpriz bir şekilde görebiliriz. Ona çok garanti veremiyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.